Oğlum kıs şunun sesini biraz.
Tamam anne ya. Arttırıyorum.
Benden buraya kadar millet. Ben paslıyorum.
Abi. Gördüm.
Benden de pas abi yok.
Arttırıyorum.
Gördüm abi.
<laughs> Kazandım sanki ya. Alayım ben şunu.
Bir dakika bir dakika.
Nasıl ya? Sen nasıl geçersin böyle ya?
Oğlum haftalardır oynuyoruz böyle. Hala ne zaman duracağını öğrenemedin mi?
Ya bırak ya. Oho. Tamam bırak hadi daha bir daha ya.
Ulan en azından şunları duymam be.
Ulan ben seni şimdi var ya. Oğlum ben sana kaç geleceğim lan evde misafir varken gitar çalma diye. Seni mi çekeceğiz biz bütün akşam?
Ben mi dedim sana bütün paranı kaybet diye?
Sus lan bir de cevap veriyorsun bana. Haddini bil lan. Beyler bu gecelik benden bu kadar ya.
Yapma. Hadi ama ya.
Vallahi.
Yerde bırakmak olmaz oğlum. Kumar masası bu.
Abi başka zaman başka zaman devam ederiz ya. Boş ver.
Başka yerde olsa donuna kadar alırlar seni.
Abi ben de bundan bahsediyorum işte.
Abi ya, yapacak bir şey yok vallahi. Şimdi sinirli tepemde valla gelmeyin üstüme ya.
Tamam beyler bırakalım o zaman. Geç olmadan ben de eve kaçayım.
Sus sen kılıbık.
Seninle mi uğraşacağız ya bütün gece?
<laughs> Artist ya.
Hadi beyler görüşürüz sonra.
Neyse madem biz de kalkalım o zaman.
Beyler görüşürüz.
Neyse o zaman yengeye selamlar.
Hadi bakayım eyvallah.
Ya hadi başka zaman devam ederiz ya, kusura bakmayın. Ya hadi başka zaman devam ederiz ya, kusura bakmayın.
Hadi bakayım eyvallah.
Bütün parayı kaptırdık zaten ya. Adamlar oynamayı bilmiyorlar. Allah. Bir daha çağırmasam ne yapsam gerizekalı.
Oğlum ben sana bir daha çalma şu gitarı demedim mi ya?
Aklıma bir şey gelmişti, onu deniyordum sadece.
Ya başlarım senin aklına, doğru kimse gelecek lan senin aklına hiç.
Ya bir kez de oğlum bir şeyler yapıyor desene.
Ya konuşma lan! Ya patla be kadın!
Oğlum duymuyor musun dediğimi? Bırak artık elinden şunu. Baban gelecek birazdan, kızacak yine. Allah'ım kime çekti bu çocuk?
Yeter artık. Yeter artık be. Babam gelirse gelsin ne olacak? En fazla bir dayak daha yeriz.
Ne oluyor lan yine? Sen ne bağırıp duruyorsun lan annene? He? Ne bağırıp duruyorsun?
Ya.
Oğlum sen çakı arıyorsun galiba.
Evet dayı. Eyvallah. Buyur. Hadi şimdi, hadi şimdi vur. Hadi tekrar vursana lan, vursana.
Oğlum dur, oğlum dur yapma.
Ya anne, anne çekil ya.
Adam da oğlum başımıza. Bekle bırak, soracağım ben sana.
Sorsana hadi, sor, ne soracaksan sor.
Lan var ya.
Ah, ah. Ah, oğlum ne yaptın sen? Oğlum ne yaptın? Ne yaptın oğlum sen? Bırak o elindekini. Bırak, tamam mı?
Ya öyle olacak. Sağ olasın.